Kimsin sen?
General, adım Roy Miller. Amerikan ordusunda kıdemli astsubayım.
Ne istiyorsun?
Sizi götürmeye geldim. General, savaştan önceki haftalarda Amerikan yetkilileriyle görüştüğünüzden haberim var. Irak'ın kitle imha silahları programı hakkında her şeyi anlatmak istediğinizi biliyorum.
Ne programı? Program falan yok. Üstlerine söylemiştim. doksan birden sonra hepsini imha ettik.
Ama o üstüm hükümete programların hala devam ettiğini söylediğinizi bildirmiş. Hakkınızda yalan söyledi. Gelme nedenimiz bu.
Bu hikayeyi doğrulayan biri oldu mu? Hayır. Hükümetin yalan duymak istiyordu Bay Miller. Saddam'ın gitmesini istediler. Ve yapmak istedikleri şeyi eksiksiz yaptılar. Burada olma nedenin de bu.
Koş!
Alfa bir, burası Kaşif altı. Bana konumunu bildir.
Kaşif altı, burası Alfa bir. Yarım kilometre ilerideyiz.
Dağılalım. Alfa ekibi batıya gidin. Bravo, hedefin doğu tarafını alın. Kuzey ve güney bende. Saldırı konumu alın. Emir bekleyin.
Anlaşıldı.
Yani bana bir haber getirdin mi?
General, benimle gelirseniz Washington'da hala sizinle çalışmak isteyen kişiler var. Burayı bir arada tutmak için Irak ordusuna ihtiyaç olduğunu anlayan kişiler.
Peki hükümetin ordumu neden dağıtıyor? Bizi neden kaçak yapıyor? Irak'ı neden ufak ufak parçalıyorlar? Neden?
Ben silahlarla ilgili gerçeği açıklamak için hayatımı riske attım. Doğru söylersen yeni Irak'ta bir yerin olur dediler. Peki yerim neresi Bay Miller? Bir kağıt destesi mi?